Daha seçimlerden hemen sonra Türkiye'de en hareketli kesimlerin başında belli başlı iş kolundaki işçilerin ek zam ve ücretlerin iyileştirilmesine yönelik eylemleri gündeme geldi. Önce yerel hizmetler iş kolunda İstanbul'da iş bırakma, genel iş üyesi işçilerin iş bırakma eylemleri oldu. Binlerce işçi eylem yaptılar. Sonra arkasından Tüpraş işçilerinin ek zam mücadelesi için uzun süredir aslında yılın başından beri yaptıkları eylemler seçim nedeniyle biraz geriye düşmüştü ama hızla yeniden eylemlere başladılar ve ek zam mücadelesiyle binlerce Tüpraş işçisi tepkilerini dile getirdi. Onun hemen akabinde süren grevler vardı. Bunların bir tanesi yine aslında seçim öncesinden devam eden pulver kimya işçilerinin sendikalaşma ve TİS mücadelesi eylemleriydi. İzocam işçileri eylemler yapıyorlardı. Yani dün de benim gittiğim Colgate ve Corning işçileri bir toplu sözleşme sürecinde insanca yaşayacak bir ücret için grevlere başladılar. Birisi 7. diğeri 10. gününde bugün. Dolayısıyla bence seçimlerden sonra ilk tespit etmemiz gereken şey bu ağır ekonomik koşullar karşısında işçi ve emekçiler içerisinde aşağıdan bir mücadelenin öyle ya da böyle mayalandığı yönünde. Şimdi önümüzde metal tisleri var. Türkiye'nin kaderini etkileyecek yaklaşık 170 bin işçi ilgilendiren bir sözleşme süreci bu ve çok sert geçeceğine dair Gebze'de metal iş kollarının önemli merkezlerinden birisidir Kocaeli ve Gebze. Orada da benzer bir tabloyu görüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönem işçi emekçi halk mücadelesinin önemli ayaklarından birisi bu. Burayı çok önemsememiz lazım. Orada bütün gücümüzle o mücadelenin büyümesi ve hükümetle, çünkü şunu biz biliyoruz ama kitleler bunu yaşayarak öğrenecek. Suruç katliamına saldıran da, grevi yasaklayan da, bu zamları yapan da, 33 ile 15 rakamlarının sembolik olarak değerlerini halkın sırtına boca edip onu bir baskıya, halka karşı baskıya dönüştüren de aynı güç. Zamları, enflasyonu da dahil bütün bunları yapanla politik olarak baskı siyasetini izleyen farklı farklı güçlerdir. Bunlar aynı güçler, aynı merkezdeler ve bunlar günümüz sermaye iktidarının, günümüz burjuva iktidarının en saldırgan hükümeti durumundalar.